Merhabalar, ben Harun TONBULOĞLU. Tüp mide ameliyatı sürecindeki yaptığım yemeklerle ilgili sizlere video çekeceğimi söylemiştim daha önceki videomda. Size ilk olarak tavuk suyu çorbası yapacağım. Bu yüzden malzemelerimize geçmeden ve yapılışına geçmeden lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle köy tavuğu kullandım ben. Köy tavuğun protein değerinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Siz isterseniz normal tavuk da kullanabilirsiniz. İlk aşamada tavuğumuzu bir haşlamaya bırakalım. Ardından kalan malzemelerimizi sizlere sayalım. Öncelikle düdüklümüze 2-2,5 litre kadar su koyuyorum. Çünkü biz suyunu kullanacağız. Suyunu kullanacağımız için biraz fazla su koymak istedim. Düdüklümüzü açıyorum. Ardından köy tavuğu daha yağlı ve proteinli olduğunu düşündüğüm için içerisine şöyle bir kiloya yakın kadar boyun kısmından bir parça bırakıyorum. İyice ve yıkadığınızdan, ayıkladığınızdan emin olun. Çorbamızı yapmadan önce tavuğumuzu koyduk ve çok az tadı geçsin diye, yani suyuna ve tavuğuna aileniz yiyecek. Siz ilk 15 günlük sürede sıvı diyet döneminde tavuğunu yiyemiyorsunuz. Bu süreçte çorbamızı lezzetlendirmemiz lazım. Yani hastanede sadece et suyu ve tavuk suyu tuzsuz bir şekilde geliyor ve beğenmiyorsunuz. Ben bunu size çok lezzetli bir hale getirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi düdüklümüzü kapatalım ve tavuğumuzu haşlamaya bırakalım. Ayarımız buhar ayarında. Buradan ses geldiği takdirde kapatacağız ve köy tavuğu için 1 saat, normal tavuk için yarım saat pişirmeye bırakıyoruz. Birazdan malzeme listesiyle tekrardan görüşmek üzere. Evet, tavuğumuz pişerken malzeme listemizi de söyleyelim. Bir tane orta boy patates, şu şekilde küp şekerin 2 katı kadar yapalım. Çünkü bu sebzeleri pişirirken patatesin pişme süresine göre pişireceğiz. O yüzden küçük olmasını istiyoruz. Yahni tarzında olunca biraz daha büyük yapmıştım ben daha önceden. Çünkü içini ben yemediğim için en azından evdekiler biraz daha fazla tüketsin diye. 6 tane orta boy mantar. Kesinlikle muhteşem bir lezzet katıyor. Eğer mantar seviyorsanız, bu süreçte de canınız sıkılmışsa kesinlikle bu lezzeti katın derim. Bir baş soğan orta boy yine. Şöyle gördüğünüz gibi çok özentili bir doğramaya ihtiyaç yok. Çünkü düdüklüde pişeceği için ve blender yapacağımız için gerek yok. Aynı şekilde havuç. Havuç da sert olduğu için patatesin pişme süresinde çok iyi pişsin istiyorum. Çünkü blenderda pütür pütür kalmasın.
4 diş sarımsak, o da aynı bu şekilde gördüğünüz gibi küçük küçük doğranmış vaziyette. Sarımsağı çok sevmiyorsanız bir diş de atabilirsiniz ama ben çok seviyorum. Buradaki baharatlarımız çok az. Çay kaşığının burnu kadar toz biber, aynı şekilde çay kaşığının burnu kadar kekik, çay kaşığına yakın derecede sebzeler için tuz ve tuzun üstünde gördüğünüz değirmen karabiber. Yani ben çok sevdiğim için atıyorum. Eğer baharatlar sizi rahatsız ederse baharat atmayabilirsiniz. Ama çok güzel bir lezzet katıyor. Şimdi buradaki malzemelerimizi tavuğumuz piştikten sonra nasıl size atılması gerektiğini, ne kadar sürede pişmesi gerektiğini anlatacağım. Şimdi tavuğumuz haşlandı. Böyle bol yağlı bir tavuğumuz oldu. <laughs> Ne yazık ki diyet döneminde yağ tüketemiyoruz. Bu yağı üstünden süzmemiz gerekiyor ve içindeki tavuğu almamız gerekiyor. Ben şimdi bu tavuğu süzmek için bir kepçe yardımıyla en önce yağlarını alıyoruz üstünden. Şöyle bekleterekten biraz uğraştırıyor ama yağını almamız gerekiyor. Şöyle göstereyim, bakın sapsarı. Bu köy tavuğunda bu şekilde olur. Normal tavukta bu kadar fazla yağ olacağını zannetmiyorum. Ben yani önceden de yapıyordum tabii ki ama şu hastalığım döneminde tamamen köy tavuğu kullandım. Tabii bunu aynı bu şekilde düşünürseniz köy tavuğuyla aynı pişme süresinde etle de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun üzerindeki yağı aldım. Sizin de görmeniz için bakın. Şuraya bırakayım. Bir kase, tabii içerisinde tavuk suyu da kaçmış olabiliyor. Bunu değerlendirdik biz. Evde ikizlerim var biliyorsunuz. İkizlerime annesi tavuk. Şimdi bu tavuk da yiyemeyeceğimiz için tavuklu ve tavuk suyuyla, yağıyla çok güzel bir şekilde pilav falan yaptı. Çorba yaptı. Bunlar tavuk suyu çorbasını çok seviyorlar. Halil Asaf ve Halil Aras. Bakın ne kadar güzel pişmiş. Şöyle bakın, bir saat içerisinde çok güzel bir kıvam almış. Resmen ayrılmış yani. Bakın kemik kalmış. Bu etten bir parça ayıracağız. Birazdan. Ben videonun ikinci aşamasında neden ayırdığımızı da söyleyeceğim.
Bu şekilde etlerimizi ayırıyoruz. Kemiğinden ayrılmış, yani çok güzel pişmiş. Ben bile bu kadarını beklemiyordum. Bir saat süre çok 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 yeterli. Köy tavuğu için. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi bunu tavuğunu ayırdık ama içerisinde yine bir tavuk parçaları var. Evet, süzmek için bir süzgeç yardımıyla, bir de altında metal bir kabımız var. Metal kullanmaya çalışıyoruz genelde. Çelik paslanmaz. Şu şekilde tavuğumuzu süzelim. Buna tülbent koymadım. Çünkü ufak tefek tavuk parçaları kalabilir. O kadar önemli değil. Çünkü blender'da zaten dediğim gibi içerisine didilmiş tavuk atacağız. Ben şimdi bu şekilde hazırlarım. Evet. Düdüklümüzü temizlememize gerek yok. Aynı düdüklüde devam edeceğiz. Evet, tavuklarımızı ayırdık. Evet, şimdi tenceremizi hiç temizlemedik ve direkt et suyumuzu tekrardan tenceremize boşaltıyoruz. Aşağı yukarı 2 litre kadar bir tavuk suyumuz oldu. Arada bir et suyu diyorum, aldanmayın. Tavuk suyu o kadar olur diye düşünüyorum. Affedin. Şimdi tekrar düdüklümüzü açıyoruz. Fark etmiyor. Hiçbir sıralaması yok. Hadi patatesten başlayalım. Atıyoruz içerisine. Havuç. Kalmasın. Ellerim temiz bu arada. Güzelce yıkadım. Evet. Soğanlarımızı da ekledim. Mantar. Sarımsak. Ve baharatlar. Şöyle baharatlarımız biraz kaldı. Şöyle su yardımıyla alalım. Şöyle bir iki karıştıralım. Zaten çok güzel pişecek, emin olun. Bu pişme sürecinde aşağı yukarı düdüklü tekrar kapattığımız zaman kaynadıktan sonra, kaynama süresi var biliyorsunuz. Kaynadıktan sonra 12 dakika falan tutuyorum ben genelde. Patates için çok yeterli oluyor. 13 dakika falan da tutabilirsiniz.
Evet, düdüklümüzü kapatıyoruz. Evet, şimdi sebzelerimiz de haşlandı. Düdüklümüzün soğumasını bekleyemediğim için ben üzerine su tuttum ve havası sıcaklığı gittikten sonra düdüklümü açma kıvamına geldi. Burada şimdi sebzelerimizi şöyle bir karıştıralım. Çok güzel kokular geliyor. Yani mantar, yani sanki ben tattırmıştım. Muazzam pişiyor yani. Ben ilk defa mantarı bu şekilde denedim. Patateslerimiz de pişmiş durumda. Şimdi burada aşamamız ne? Biliyorsunuz tüp mide ameliyatından sonra ki taburcu olduktan sonra ilk 15 gün sıvı diyet dönemi var. Bu sıvı diyet döneminde kesinlikle katı yemiyoruz. Bu şekilde çorbayı yaptıktan sonra çorbamızı şöyle tülbent yardımıyla süzüyoruz. Ben bir kaseye bu şekilde 3 kepçe yeterli oluyordu. Ama ilk 15 gün çorbanın tamamını süzüyoruz ve ayırıyoruz. Ben şimdi çorbanın devamında blender yapacağım için size sadece bir kepçelik süzdüm. Çok az torku kalıyor. Yağ kaldı yine. Bu şekilde aldıktan sonra bu fazla bile geliyor arkadaşlar. Yani bir kase dedim ama bir kase bitmiyor gerçekten. Emin olabilirsiniz. Ve tatlı kaşığı tüketin. Zaten doktorlar da böyle öneriyor. Şu şekilde göstereyim size. Bakın sadece duru. Ama çok güzel bir tadı var. Emin olabilirsiniz. Deneyerekten göreceksiniz. Dediğim gibi rahatsız eden bir sebze varsa size, mesela örnek veriyorum mantar sevmeyebilirsiniz. Sarımsak sevmeyebilirsiniz. Ama emin olun bu tarzda yahni tarzındaki çorbalarda sarımsak, soğan çok yakışıyor. Evet, ben şimdi bu çorbamı size göstermelik yaptım. İlk 15 gün bunu bu şekilde tüketiyoruz. Ve günde 2 öğün çorba içiyoruz. Yani öğlen ve akşam. O yüzden çorbamızı bol yapıyoruz. Birazdan sizlere çorbalarımızı kavanozlamayı da göstereceğim. Ama onu püre yaptıktan sonra göstereceğim. Çünkü ben şu anda püre dönemindeyim. Püre döneminde de iş yerinde kullanmak için veyahut da çorbanın tazeliğini korumak için bu şekilde konserve yapıyorum. Sıcağıyla yaptığınız zaman tazeliğini koruyor ve sürekli bir çorba yapma telaşında olmayacaksınız. Tavsiye ederim, deneyebilirsiniz. Aynı şekilde et sulu çorbada da yapabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu da daha sonra çok basit olduğu için çekmeyebilirim ama şu suyu süzdükten sonra Örnek veriyorum. Bir günlük çorbanızı, yani hem öğlen hem akşamınızı toz tarhana çorbasıyla da yapabilirsiniz. Ama duru olacak. Çok duru. Çok az atacaksınız. Yani bir tatlı kaşığı kadar falan. En azından değişik bir lezzet olması için. Öyle de deneyebilirsiniz. Ben denedim. Bir günkü öğünümü öyle şekilde tükettim. Evet. Çorbamızın bu aşamasında blender kullanacağız. Tamamen blenderlayacağız. Ne var ne yok. 2-3 dakika blender yaptım. Tamamen emin olmak için. Bu süreçte blender önemli. Şöyle bir çorbamızın kıvamına bakalım. Evet, püre dönemindeyiz ama çok katı olmasa da olur. Aslında püre de yiyebiliyoruz. Bakalım bir nasıl bir kıvam aldı. Evet, çorba kıvamında. Hafif sulu gibi. Ama patates de var içerisinde. Sulu olması bizim için daha iyi. Bütün sebzeleri şu anda tüketebiliyor olacaksınız. Şimdi bunu kaynatmaya devam edeceğiz. Bunun sebebini söyleyeyim ben size. Neden kaynatmaya devam edeceğiz? Görmüş olduğunuz gibi aşağı yukarı burada bir 7-8 kaşık yoktur bile yani. Tavuğu dittim. Bunu da içerisine katalım. Çünkü püre döneminde çorbalarınız içinde tavuk olabiliyor didilmiş şekilde. Yalnız yerken bol bol çiğneyeceğiz. Sıvı döneminden sonra emin olun çok eğlenceli geliyor. Evet, çiğnemek biraz sıkıntı ama bir karar verdik. Ameliyat olduk. Eğer bu kararı verdik, ameliyat olduysak bu şekilde bol çiğnemeye alışacağız. Şimdi ben size konserve de yapacağım demiştim. Konserve yapmak için de hazırlığımı yaptım. Şu şekilde en küçük boy kavanozlardan almıştım. Bunlar daha doğrusu bizde vardı aslında. Domates yapıyoruz biz yazları. Sizlere o videoyu da hazırlayacağım. Kapaklarımı da alayım şöyle yanıma. Şimdi çorbamızın kaynamasını bekleyeceğiz. Çünkü konserve yapabilmemiz için çorbamızı sıcak olması gerekiyor. Ben kaynayana kadar karıştırayım. Kaynadığını gördükten sonra sunumu hazır hale gelecek. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Kaynıyor şu anda. İlk önce size sunum için bir göstereyim, sonra kavanozlamayı anlatayım. Karıştırarak alıyorum. Tavuklarından da gelsin. Şu anda dolu dolu iki kepçe aldım. Zorlamaya gerek var mı bilmiyorum ama sunum için şöyle göstereyim size. Bakın.
Duru ama içerisinde bol vitamin olan bir püre çorbası. Püre dediğim, yani normalde kaşık kaşık püre de yiyoruz ya. Öyle değil. Bu çorba niyetinde olduğu için biraz duru ve içerisinde sebze var. Bu duruluk bence iyi. Midemiz hem rahat eder. Bu şekilde çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi. İçerisinde tavuk parçaları da oldu. Onlar da kaynayınca daha güzel harmanlandı. Yalnız bu tavukları bol bol çiğneyeceğiz. Yani yerken çiğnememiz gerekiyor. O şekilde. Şimdi güzel bir kaynama kıvamındayken çorbamız kavanozlamaya geçelim. Orada 2 kepçe koydum. Biraz ağzında yer vardı. Yani 3 kepçe ideal oluyor. Bazen bitiremiyorsunuz. Bazen bitirebiliyorsunuz. O yeme sürenize bağlı. Ama yavaş yavaş yiyorsunuz. Yudum yudum yiyorsunuz. O yüzden aşağı yukarı o çorbayı bitirmem 20 ile 30 dakika arası sürecek. Ama 3 kepçe de 30 dakikayı buluyor. 30 dakika yemek de bizim için ideal olacak. Tokluk hissi her zaman var zaten. Evet, şimdi çorbamızı kavanozlayacağım ama dikkat etmek lazım. Elinizi yakmayın. Bir kepçe, iki kepçe. Şöyle diplerinden diplerinden karıştırarak alıyorum. Tavukları da geçsin diye. Yani 3 kepçe. Şimdi 3 kepçeden sonra iyi bir şekilde kapatıyorum. Ters çevirip bırakıyorum. Tamam mı? Bu şekilde kendisi tutuyor ve konserve kıvamına geldikten sonra içmeye hazır oluyor. Kaynamaya devam ediyor. Elinizi yakmayın. Çünkü çok kaynar olması lazım. Kaynarken yapıyorsunuz. Bu şekilde ben 4 kavanoz hazırlamayı düşünüyorum. Sıktım. Ters çevirdim. Hava sesleri çıkıyor. Anlıyorsunuz. Bu ters şekilde soğuyacak. O şekilde dolaba koyacaksınız. Yani tamamen bu şekilde ters bekleyecek. Erken almayın. Üçer kepçe koyuyorum dediğim gibi. 3 kepçe tam yetiyor. Şimdi ne olmuş oldu? Öğlenleri çorba menüm vardı. İş yeri için 4 günlük çorba yaptım kendime. Birini de bugün tüketeceğim. 5 gün. Evet, çok sıcak. Elinizi yakmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu videoların devamını isterseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizden ricam budur. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yemek olarak sırada köfte planlıyorum ve balık. Bunları da kaçırmayın derim. Çok güzel oldular. Ve sizlere de bunu göstermek istiyorum. İnşallah zayıflama serüveninde hep beraber sağlığımıza kavuşuruz. Sağlıcakla kalın.